Efendim. Sağ ol Osman Bey.
Abi hadi. Hızlı bir şekilde
Başa ben geçeceğim abi. Yanlara geç.
Son bir tane kaldı. Onu da
İhlas. İhlas bak aldım dedim aldım aldım. Tamam mı? Oğlum da aldım. Tamam mı? Tamam.
Bir saniye.
Bir, abi fotoğraf çekeyim.
Telefonları bırak abi. Hızlı bir şekilde takip edelim. Bırak. Hadi hadi hadi.
Yavaş yavaş yavaş.
Hayır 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 hayır. Aslansın aslan. Herifim benim maşallah sana.
Arkadaşlar.